Malatya'da koronavirüs vaka sayıları her geçen gün artmaya devam ediyor. Vakaların en çok arttığı 10 il arasında geçen hafta 5. sırada yer alan Malatya bu kez 3. sırada yer aldı. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, illere göre her 100 bin kişide görülen haftalık vaka sayısının yer aldığı haritayı paylaştı. Bakan Koca Twitter hesabındaki paylaşımında 4-10 Eylül arasında 100 bin kişi içinde bir haftalık toplam yeni Covid-19 vaka sayısı neydi? Yaşadığınız, gidip geldiğiniz ildeki durumu haftalık insidans haritamızdan öğrenebilirsiniz dedi. Bakan Koca yaptığı bir diğer paylaşımda ise son bir haftada vaka sayılarının en çok arttığı 10 ili paylaştı ve uyarıda bulundu. Koca paylaşımında 4-10 Eylül arasında vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 ilimiz Kilis, Erzincan, Malatya, Karabük, Kastamonu, Erzurum, Adıyaman, Kayseri, Tokat, Sinop. Bu illerden birindeyseniz şimdi daha da dikkatli olmalısınız uyarısında bulundu. Bakan Koca'nın açıkladığı verilere göre geçen hafta vaka sayısı en çok artan 10 il arasında 5. sırada yer alan Malatya bu kez 3. sırada yer aldı. Malatya'da 28 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında 100 binde 268.31 olan vaka sayısı 4-10 Eylül döneminde 100 binde 365.44'e yükseldi. Her 100 bin kişide Covid-19 vaka sayısı İstanbul'da 183,48, Ankara'da 282,66, İzmir'de ise 43,26 oldu.